Ters köşe bir açıklaması geldi ve e, Bitcoin fiyatları oldukça e, hareketli. Herhalde rezerv para olma yolunda önemli bir adıma e, imza atmış oldu Trump bu kararla birlikte, ne dersin?
Donald Trump yaptığı açıklamada şunu söylüyor: kripto merkezli A B D yapacağım. Beyaz Saray'da özel bununla ilgili danışmanlar var ve Biden'ın ülkeyi geriye götürdüğü, e, dijital varlıklarda, kriptoda geri kaldığımız açığı biz bir an önce e, kapatacağız dedi. Şu an gözüken yedi Mart'ta kripto para sektörünün önde gelen isimleri, patronları, C E O'ları Beyaz Saray'da bir araya gelecek. Bu zirve bu hafta bekleniyor. Dijital varlık inovasyonunun desteklenmesi ve düzenleyici çerçevenin netleştirilmesi amacıyla, e, bazı soru işaretleri vardı. Donald Trump diyor ki ben bunu bir an önce, e, netleştireceğim. E, tabii ki, e, bu yedi Mart'taydı zirve. Öne-, önemli bu zirve ama Donald Trump dayanamadı. Yine, e, Truth Social'dan açıklamalar yaptı. Yeni, e, kripto ile ilgili, e, eklemeler yapacağız. Bununla ilgili, e, endişe duymayın. Bu açıklamadan sonra, e, kripto paralar da olumlu olarak, e, buna tepki gösterdi.
Hı hı.
Ama yedi Mart önemli. yedi Mart'taki zirvede Donald Trump Beyaz Saray'da önemli isimlerle bir araya gelecek. Geçtiğimiz haftada biliyorsun Miami'de, Miami'de tatil yaparken bile, e, Suudi Arabistan'ın varlık fonuyla bir araya geldi. Burada da kripto gündeme geldi. Yani Donald Trump, e, ülke yönetir gibi A B D'yi yöneteceğini, bununla da ilgili kriptoyla ilerleyen süreçte çok daha yeni, e, atılımlar yapacağını, e, Biden döneminde, e, geri kalmışlığı bu dönemde ben en kısa sürede ilk yüz gün içerisinde tamamlayacağım diyor. O yüzden bu yedi Mart'ta gerçekleşecek Beyaz, Beyaz Saray'daki ilk zirve olacak. Kripto zirvesinde yakından takip ediyor olacağız ve Ekotürk aracılığıyla, e, tüm gelişmeleri aktarıyor olacağız Murat.
Anıl, çok çok teşekkür ederiz. Evet, dayanamadı. Yani burada da bir tez canlılık var değil mi? Trump <laughs> öne de almış oldu ama Amerika'yı yeniden harika yapacağız diyor ve bu anlamda kriptonun başkenti senin de söylemiş olduğun gibi Amerika olmasını istiyor Trump. Ekotürk T V'nin Amerika temsilcisi sevgili Anıl Sural'a çok çok teşekkür ediyoruz. Ve